Hepiniz hoş geldiniz. Az önce Griff'i aldım. Şu 15 gün şeyi vardı ya, oradan aldım. Bir dakika bekleyin. Onun için biraz heyecanlıyım. Daryl fullledim. Tabii 11 seviye değil. Başka Penny yenilendi.
Hadi Hikmet abi.
Başka da çok bir şey yok arkadaşlar. Ben part 1 çekmiştim. O yüzden başka bir yerde olduğum için bebek sesi geliyordu. Kusura bakmayın part 1 için. Videonun kalitesi de biraz düşük olmuş.
Ya hadi Doruk kabul et ya şu isteği.
Kanka ben biraz Griff'i kasacağım ama. Hikmet.
O zaman düzgün bir karakter seçelim.
Duralım.
En yüksek.
Kanka ben şuna bir şey yapayım ya. Bekleyin, siz oynayın beraber.
Neyse gel oynayalım lan biz Alper'e.
Arkadaşlar birkaç maç tek hesaplaşma yapacağım. Ondan sonra savaş topu.
Alpo. Arkadaşlar biz de Alpo ile birlikte şey yapacağız. Çift hesaplaşma.
Arkadaşlar benim 6000'lik kupam vardı. Abim kıskanıyordu, o yüzden sildim.
Bu arada arkadaşlar bu videoyu Dorukhan'ın hesabından da izleyebilirsiniz. Dorukhan'ın YouTube'undan da izleyebilirsiniz. Benim YouTube'umdan da izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Bir de abone olursanız sevinirim.
Açıklamaya Dorukhan'ın YouTube'unu yollarım. Dorukhan'ın kanalını.
Ben de Hikmet'inkini açıklamaya yollarım, oradan bakabilirsiniz.
Yok, benimkini yollama kanka.
Niye yollamayayım mı?
Çok iğrenç bir kanal oldu.
İyi tamam o zaman. İstemiyorlarmış. Beyefendi istemiyormuş arkadaşlar.
İsterseniz yorumlara yazın kardeşim. Ben istemiyorum valla ama eğer siz istiyorsanız yollarım.
Arkadaşlar ben de Brawl Stars oynamak isteyen varsa da ID'yi koyarım. Oradan oynayabilirsiniz.
Çok isterler kanka.
Ha?
Acayip isterler bu arada.
Belki oynamak ister. Biri çıkacak. Olamaz mı?
Ya Spike.
Everyone gets a 2% discount.
Neyse ikinci olduk yine iyi.
Oo, hoş geldiniz.
Madem şey yapıyor arkadaşlar, ben size hesabımı falan full göstereyim. Böyle arkadaşlar hesabım. Şöyle böyle karakterlerim var. Durdurup bakabilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş gideyim.
Arkadaşlar ben de göstereyim hazır Hikmet göstermişken. Arkadaşlar 9 seviye bir Daryl'ım var. Maskot Daryl kostüm var.
Öyle 5 saat anlatma kanka. Attırıp karakterleri göstereceğim.
Bella var. Sandy.
Neyse arkadaşlar işte kulübümüz vardı ama buna katılmayın.
Shelly. Frank, El Primo, Colt, Dynamike, Rico, Surge, Barley, Bo, Brock,
Bu eski bir kulüp. Belki de biraz. Eğer istiyorsanız buradaki ID'ye gelebilirsiniz.
Nita, Poco, Penny, Tara, Jessie, Bull, Tick, Rosa, Jackie, Carl ve en sonda Griff.
Ama büyük ihtimalle kabul etmem. Bir ihtimal kabul edebilirim. Neyse hadi başlayalım.
Arkadaşlar video yine 10 dakika olacak. Çok uzatmak istemiyorum Brawl Stars videolarını.
Vallahi arkadaşlar benimkiler 20 dakika olacak.
Everything is fine.
Gerçi ben 20 dakika diyorum, 40 dakika çıkıyor da.
Hikmet senin kanalını da koyayım belki bakarlar.
Niye baksınlar?
Ne bileyim tamam. İstemiyorsan.
Oğlum benim abonem bile yok. Görüntülenme bir bayağı geliyor. Anca 10 görüntülenme filan.
Arkadaşlar beğendiğiniz videoların altına da yorumlarınızı yazın. Başka hangi oyunları oynamamı istiyorsunuz? Korku oyunu da oynayabilirim isterseniz.
Everyone gets a 2% discount.
Ben bazı oyunlar oynarım. Metin.
Minecraft'ta çekebiliriz bu arada Hikmet'le.
Evet vallahi çekeriz.
Biraz veletler falan çok oynuyor.
Tabii aynı yerde olmamız gerekiyor. Zamanımız uymuş olabilir.
Ama bilmiyorum, biz de yaparız. Biz farklı oynuyoruz. Öyle çok game moda falan girmiyoruz yani.
Ha kesin girmiyoruz kanka. Seni biliyoruz.
Ya ara sıra <laughs> giriyorum ben.
Ara sıra hayır hiç girmemiz lazım. Ama Minecraft videosu survival çekeceksen hiç girmeyeceksin, bu kadar.
Tamam. Tamam arkadaşlar, survival çekeriz ya Hikmet'le. İsterseniz yorumlara yazın.
You break it. You bought it.
Bir tane de büyük kutumuz geldi. Açayım. Oyun biraz kastı ama.
Arkadaşlar bana da bugün Lola çıktı bu arada.
Ben de bir dakika hatta 4 dakika olmuş. Griff çıktı. Ya Griff çıkmadı da şu 15 gün etkinliği mi ne vardı ya, yeni gelenler için oradan aldım.
Şu Byron'a o kadar ulti atmak istiyorum ki. Bir gelse çok fena bir ulti atmak.
How may I help you?
Bana şey atacaksın değil mi? Gel lan buraya.
Arkadaşlar yorumlara da yazın, bedava mega kutudan size bir karakter çıktı mı?
Gel lan buraya. Yes aldım.
Bana hiçbir şey çıkmadı yine.
Hayır ya.
Oğlum Griff'e yeni ses gelmiş lan.
Final offer.
Çıldıracağım, 5 saattir orada saklanıyormuş Mortis. Biz körüz. Alperen biz körüz. Sen de koysana Alpo.
Tamam.
Yanımda Alperen var bu arada. Birinin hocam bu şu an izlediğiniz.
Arkadaşlar şu an ikimiz de kendi kanalımıza video çekiyoruz. Birbirimizin kanalını koyarız. Hikmet istemiyor ama neyse.
Ben koyarım. Kanka istiyorsan seninkini koyarım ama sen söyle yeter.
Tamam. Ben de şunu alayım. Tamam.
Arkadaşlar facecam açayım mı? Facecam açmamı istiyorsanız yorumlara yazın.
Open for business.
Arkadaşlar ben de facecam açabilirim bu arada isterseniz.
Ama facecam gelmesi için arkamı falan derli toplu olmam lazım. Ve arkadan büyük ihtimalle bayağı ses gelir.
Facecam arkadaşlar evde kimse yokken açabilirim ben.
Just what you need.
Bir de ev biraz toplu olduğu zaman şu an, çünkü misafirler falan da var. Şu an olmaz.
Şu an imkansız ya.
Don't worry.
Oğlum yani yeşil ekran falan çok pahalı.
Oha, yanımda 50 binlik.
Dikkat et. Oo, senin istediğin bol kostümü bu muydu Doruk?
Ne?
Bol kostümü bu muydu senin istediğin?
Hangisi oğlum, göremiyorum ki. Horus Bo mu?
Yok.
Bo ha beyaz kanka, beyaz mega bu.
İşte o bu.
O mu?
Adamda var. Bak şu değil mi?
Ha evet o.
Ve sana göstereceğim diye öldüm.
Arkadaşlar ben de güç liginden falan bayağı yıldız puanı kasmıştım.
Alpo kaç, Alpo kaç, kaç, kaç.
10.000'e biriktirmek istiyorum. Beyaz mega bo alacağım. Şu an 5040 var. 4960 kaldı. Galiba öyle oluyor.
Hayır ya, ulti atmışım. Oyun o kadar kasıyor ki arkadaşlar. Ulti atmadığımı sandım bir an.
Adam Hikmet abi.
Oyunun kasmasına rağmen oynuyorum bu arada. Videoyu açın beyler. Doruk video için bayağı kastı. Ve öldüm aynen. Gerçi kasma videoda oluyor mu bilmiyorum.
Görüyorum. Tekrar oyna.
Arkadaşlar bir maç knockout giriyorum. <laughs> Giyiyorum dedim lan.
Doruk sonraki maç gelecek mi bize?
Ne?
Sonraki maç bize katılacak mı?
Kanka video 10 dakika olduğu için yetişmeyebilir şu an 7. dakikada.
Ha, o zaman benim videodan devam ederiz. Arkadaşlar eğer istiyorsanız yani size bağlı bu. Yani inşallah yaparsınız diyorum ama size bağlı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yani eğer istiyorsanız yapın. Benim için o kadar da önemli değil.
Benim oyun kastı bu arada.
Benim de bayağı kasıyor. Oo, ben iki kişiye dalmam. Oğlum sana da kaçırdım bir.
Kanka şurada Edgar var.
Hay. Ben bunu göremiyorum, ben öldürmedim.
Tamam. Kanka son şeli aldın hadi. Tamam.
Hayır, hayır. Ya iki tarafta da canım. Ya iki, üç, lan üç taraflı vuruyorlar adamlar. Bismillah ya. Tamam.
Oğlum ben adamlara niye kanka falan diyorum lan, kafayı yedim dur. Sabahtan beri <laughs> arkadaşlarla oyun oynadığım için.
Vur. Alırsın kanka sen onları. Alpo, Alpo, Alpo öldü ya.
Lan öyle alamadım. Hayır.
Ulti attım da abi, o yüzden öldüm.
Ya gel lan buraya. Frank'in canı bayağı fazla.
Edgar buraya gel.
O kadar sadece 5 küp olmasına rağmen.
Tamam. Arkadaşlar oyun kasıyor, o yüzden biraz kötü oynuyorum, kusura bakmayın.
Bende de aynı şu an. Ama şu an benim kasmıyor derken kastı. Şu B'ye gıcık oldum.
Arkadaşlar ID'mi de göstereyim. ID bu.
Puh. Hayır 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 hayır. Ya nasıl öldüm ya? Kim vurdu oradan? Bir konum ultisi geldi bana vurdu ya. Kaç Alpo kaç Alpo kaç. Alpo kaç. Alpo vur.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Alpo kaç.
Brawl Stars Part 3'e gelmek Brawl Stars Part 3'ü çekmemi istiyorsanız videonun en az böyle 5 görüntülenmeyi geçmesi lazım.
Benim de en azından bir 10 görüntülenme yapın yani. Yeni, yeni videolarıma az görüntülenme geliyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şuraya bir 10 görüntülenme bekliyorum. Evet şimdi arkadaşım video kapadı. Bizim videodan devam ediyoruz.